Sizlerle birlikte ee, zombi tsunami oynuyoruz arkadaşlar. Bakın ben öldüm. Arkadaşlar zombi tsunami şöyle bir oyun arkadaşlar. Böyle bakın. Böyle zombilerimiz oluyor arkadaşlar. Bu zombiler böyle bıt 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 diye koşuyor arkadaşlar. Bakın ne yapacağız arkadaşlar. Buradaki insanları yiyoruz arkadaşlar. İki tane zombi olduğumuz için çöp kapısını patlatabiliyoruz arkadaşlar. Size böyle şapka falan gelmeyecek yani. Böyle şapkalar gelmeyecek arkadaşlar. Oyunu ilk oynuyorsunuz. Ben bunları oyundaki paramla satın aldım yani. Gerçek para değil arkadaşlar. Zombi tsunami böyle bu oyunu arkadaşlar. Böyle yardım isteyen insanları yiyeceğiz. Mesela bunlar hep diyor, onu yiyeceğiz. Yemedim arkadaşlar ben. Aa, benim görev, bir de görevler geliyor. Bakın benim görevim mesela meyveler me, tam yetmiş tane meyve toplamak arkadaşlar. Herkese farklı farklı gö- görevler geliyor arkadaşlar. Ha, şimdi şu e, şey çarklardan da arkadaşlar. Ağaçları kırabiliyor muyuz? Ha, şey çarklardan da arkadaşlar. E, az önce çark değil de arkadaşlar, az önce gördüğünüz o soru işareti kutularından da size özel güç geliyor arkadaşlar. Şu anda sekiz tane zombi ile koşuyoruz arkadaşlar. yedi kişi kaldı. Bir kişi daha feda ettik arkadaşlar. Bir kişi daha. Kızla arkadaşlar insanları feda etmeye başladık. Abi herkes düştü ya. Evet arkadaşlar, kuşumuzda şeyler var. dokuz tane şey geldi arkadaşlar. Buradan da görevler var arkadaşlar. Bu görevleri tamamlarsınız. Evet, görevler var. Bu görevleri tamamladıkça sıvılar geliyor. Ben mor sıvı geliyor size. Yani ilk oynadıysanız. Ben oynadıkça bana sarı bir sıvı, bana oyun sarı bir sıvı verdim. Size de ilk önce ilk ilk önce mor sıvılar veriyor. Bana ilk önce mor sıvı vermişti. Yani mor sıvılar dolunca arkadaşlar öyle. Bak şuradaki zombi kafaları da kaç kişi yediğimizi gösteriyor. Yani oyunlarda. Bunda, buradaki zombi tezgah, yani buradaki tüm tüm beyinler hala beyin olursa arkadaşlar satıyorsunuz, para alıyorsunuz. Arkadaşlar oyun tekrardan başladı. Şimdi arkadaşlar oyunu te- tekrardan oynuyoruz. Yukarıdaki meyveleri yiyeceksiniz artık. Yukarıdaki meyveleri yedik. yirmi iki tane oldu yani.
Zaten arkadaşlar benim anlatmama gerek yok. Zaten siz oyuna ilk girdiyseniz oyun size zaten oyun, siz, oyun size anlatacak zaten nasıl bir oyun olduğunu. Şöyle meyveleri yiyoruz arkadaşlar. Paraşütle adamı yedik. Şöyle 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 şöyle. Ay şöyle şöyle yiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar balon aldık. Dediğim gibi soru işaretlerinden size özel güçler çıkıyor. Aha, bir kişiyi feda ettik. O balon olduk, gidiyoruz ya. Uçuyoruz. Ay yukarıdaki meyveleri artık kolayca toplayabiliriz. Aa, şimdi de kırk tane topladım ya. Arkadaşlar hala devam ediyoruz. Uçağın üstünden şöyle meyveleri yiye yiye gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda kırk beş tane meyve topladık. yetmiş tane kaldı. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bay bay arkadaşlar.